Kızlarıma hediye aldım. Bakalım kızlar ne aldım demeyeceğim. Gördüm. Önceden açtım çünkü. Bunu aldım. Bir hem bilgisayar özelliğini taşıyor. Laptop yani. Müzikli harfleri. Şöyle. Ay benim oynayasım geldi kız. Ne ne ne. <laughs> Ve şunlar lazımdı. Aldım. Hemen açayım geleyim. Bebeklerime yatak çarşafı yedek istedim. Güzelse tekrar sipariş vereyim dedim. Gerçekten de yeri falan da çok güzelmiş. Ve çok çok ucuz indirim vardı. Bir böyle bir tane daha aynısı. Açmama gerek yok. Evet. Bunların hepsi 44 frank 40 kuruş. Bir şey değil.